Bu dersimizde Schwarz eşitsizliği konusunu işleyeceğiz. Şimdi dersimize başlayalım. Bize alfa ile beta şeklinde iki tane vektör verilsin ve bu iki vektör de R N uzayına ait iki vektör olsun diyelim. Olmak üzere. Bu e, Schwarz eşitsizliği bize diyor ki alfa ile beta'nın iç çarpımının mutlak değeri küçük eşit olmak zorunda. Kimden? Alfa'nın boyu çarpı beta'nın boyu. İşte biz buradaki eşitsizliğe ne isim veriyoruz? Schwarz eşitsizliği ismini veriyoruz. Bu eşitsizliğin ismi Schwarz eşitsizliği, eşitsizliği veyahut da bu eşitsizliğin bir ismi daha var. O da e, kimdir? Cauchy Schwarz eşitsizliği denilebiliyor. Cauchy Schwarz eşitsizliği, Schwarz eşitsizliği denilebiliyor. Peki bakın şimdi burada Schwarz eşitsizliği ile Cauchy Schwarz eşitsizliği aynı şeydir. Çünkü karıştırılan bir konu olduğu için bunu e, özellikle burada vurgulamak istedim. Schwarz eşitsizliği ile Cauchy Schwarz eşitsizliği aynı şeydir. Peki burada neden iki farklı isim var? Onu da söyleyelim. Cauchy adlı bilim insanı bin sekiz yüz yirmi bir yılında R N uzaylarında bu eşitsizliği ispat, ispatlıyor. Schwarz adlı bilim insanı ise e, daha sonraki yıllarda, yani bin sekiz yüz seksenli yıllarda ne yapmış? Bu sefer tüm iç çarpım uzaylarında tüm iç çarpım uzaylarında bu eşitsizliğin ispatını yapmış. Dolayısıyla bu eşitsizliğe Cauchy Schwarz eşitsizliği ismi de verilebiliyor. Peki şimdi bu R N uzayında biz bu Schwarz eşitsizliğinin ispatını yapacağız. O zaman şöyle diyelim arkadaşlar. Ee, tabii iç çarpım uzaylarında pozitif tanımlı kuralı vardı. Pozitif tanımlı kuralı. İki, e, bir tane vektör bize verilsin. W vektörü ile W vektörünün, yani bir vektörün kendisiyle iç çarpımı daima sıfırdan büyük eşit olmak zorundaydı. Biz bu kurala ne isim veriyorduk? Pozitif tanımlı kuralı. Şimdi fakat R N uzayında bizim seçtiğimiz iki tane vektör vardı. O da alfa ile beta. Ben burada alfa ile beta'yı işleme koymak istiyorum. Dolayısıyla buradaki e, W vektörü yerine sadece alfa yazarsam Sadece alfa yazarsam e, beta'yı burada işleme koyamam. Sadece beta'yı işleme koy, yani sadece beta'yı burada seçecek olursak bu sefer alfa işleme koyamayız. Dolayısıyla buradaki e, yapacağımız şey W vektörünü alfa ile beta vektörü cinsinden yazmak olmalıdır. O zaman diyorum ki W vektörü eşit olsun diyorum. Alfa artı t çarpı beta vektörü olsun diyorum. T burada arkadaşlar T ifadesi, yani şöyle bir hatta şu W vektörünü bir şöyle kutu içerisine alayım. Ve burada T ifadesi bir reel sayıdır. Onu da e, bilmemizde fayda var. Peki alfanın başına niye bir katsayı koymadım? Gerek yok. Yani koysak da olur, koymasak da olur. Hiçbir sakıncası yok. Fakat biz biraz daha işlemleri kolaylaştırmak adına böyle seçiyoruz. Peki buraya eksi koysaydık olur muydu? O da olurdu. Hiçbir sakıncası yok. Ama biz burada artıyı kullanacağız. Evet. Şimdi o zaman W yerine artık alfa artı t çarpı beta yazacağız. Bakın burada biz W nasıl, e, o zaman nasıl yazdık? Alfa ile beta'nın lineer birleşmiş şeklinde yazdık. O zaman artık W yerine alfa artı t çarpı beta vektörünü yazacağız. O zaman diyorum ki, hatta siyah kalem kullanayım burada. Alfa artı, hatta şöyle şuraya yazayım. Alfa artı t çarpı beta virgül alfa artı t çarpı beta pozitif tanımlılık kuralı gereği bu iç çarpım sıfırdan büyük eşit olmak zorundadır. E peki dağılma özelliği var mıydı? Evet vardı. O zaman alfa ile alfanın iç çarpımı artı alfa ile t çarpı beta'nın iç çarpımı artı t çarpı beta ile alfanın iç çarpımı artı t çarpı beta ile t çarpı beta'nın iç çarpımı olacaktır bu. Büyük eşittir sıfır diyeceğiz. Şimdi alfa ile alfanın iç çarpımı modül alfanın karesi olacaktır. Yani alfanın boyunun karesi olacaktır. Artı tabi burada bizim çalıştığımız e, uzay R N uzayı olduğu için arkadaşlar, R N uzayında çalıştığımız için burada buradaki t'yi e, buraya katsayı olarak yazacak olursak t çarpı t çarpı e, alfa beta olarak yazabiliriz. Eğer C N uzayı olsaydı bu t'yi buraya eşlenik olarak yazacaktık. E, ona girmeyeceğiz şimdilik. Biz şu anda R N uzayında çalıştığımızı bileceğiz. Ve buna göre davranacağız. Onu da söylemiş olayım. Artı, hatta evet artı diyelim.
Buradaki t buraya katsayı olarak gelebilir. Yine ne diyeceğiz? İç çarpım beta alfa artı buradaki t buraya gelebilir. Buradaki t de buraya gelebilir. Dolayısıyla t kare olarak karşımıza çıkacak. Şöyle t kare diyelim hatta. T kare e, iç çarpım beta beta diyeceğiz. Büyük eşittir sıfır. Şimdi burayı biraz daha düzenli yazacak olursak. O zaman diyorum ki alfanın boyunun karesi artı t çarpı alfa beta iç çarpımı artı. Şimdi R n uzayında çalıştığımız için R n uzayında arkadaşlar şöyle not diyelim. R n uzayında simetri özelliği vardır. Alfa beta'nın iç çarpımı ile beta alfanın iç çarpımı birbirine eşittir. Dolayısıyla bu t çarpı alfa beta, bu t çarpı, bakın şuraya yazalım hatta. Peki turuncuyla yazalım. T çarpı bu, bu ikisi yer değişebilir. Alfa beta olarak yazılabilir. Şu simetri özelliği kuralından dolayı. Artı t'nin karesi çarpı artık burada burası ise beta'nın boyunun karesine eşit olacak. Büyük eşittir sıfır diyebiliriz. E, burayı biraz daha güzel yazacak olursak o zaman olay şuna dönüşüyor arkadaşlar. Modül alfanın karesi artı, bakın şurasıyla şurası e, birbirinin aynısıdır. O zaman bu iki çarpı t, hatta da iki t yazalım. iki t çarpı alfa beta yazabiliriz. Artı şurası da t kare beta'nın karesi büyük eşittir sıfır olacaktır. Şimdi buradaki e, olayımız nedir? Şimdi ona bakacağız. Şimdi bu ifadeye baktığımız zaman e, şimdi bir defa şu ifade bir reel sayı mıdır? Evet, bir reel sayıdır. Şu ifade bir reel sayı mıdır? Evet, bir reel sayıdır. Şu ifade de bir reel sayıdır diyebiliriz. O zaman ben bu ifadeyi şöyle yazabilir miyim? Şimdi bakın burada modül beta'nın karesi çarpı t kare var. Artı burayı da e, alfa virgül beta, hatta iki buraya yazayım, t'yi de buraya yazayım arkadaşlar. Artı ve burada ne var? Modül alfanın karesi var. Büyük eşittir sıfır diyeceğiz. Şimdi burada arkadaşlar şunu görüyor muyuz acaba? Bakın burada t kare var. T var. Tabii e, şuradaki ifadeler nedir? Birer katsayıdır.
O zaman mesela ben buna büyük A desem, buna da büyük B desem, buna büyük C desem, o zaman olayımız şuna mı dönüşüyor? A t kare artı B çarpı T artı C büyük eşittir sıfır oluşuyor. Peki burada bizim bulduğumuz şu ifade bir parabol değil midir? Bir paraboldür. Bu parabol sıfırdan büyük eşitmiş. O zaman bu parabolün deltası, yani şöyle, mesela parabol şöyle olursa, yani şöyle olursa demek ki bu parabol daima sıfırdan büyük eşit olacak. O zaman bu parabolün deltası sıfırdan küçük eşit olmak zorundadır arkadaşlar. O zaman artık burada bulduğum şu e, ifadeye delta uygulayacağım. Delta'nın formülü neydi? B kare eksi dört A C idi. Büyük, e, küçük eşit olacak sıfırdan diyeceğiz. O zaman e, t'ye bağlı t'ye bağlı, hatta şöyle güzel yazayım şurayı. T'ye bağlı delta küçük eşittir sıfır olmalıdır. Formülümüz neydi? B kare eksi dört A C idi. Küçük eşittir sıfırdı. Peki buradaki B dediğimiz şey kimdir arkadaşlar? Bakın şurasıdır. O zaman yazıyorum. iki çarpı alfa beta ifadesinin karesi eksi dört çarpı A dediğimiz şey modül beta'nın karesi çarpı e, eksi dört çarpı A çarpı C. C dediğimiz şey ise modül alfanın karesi olacak. Küçük eşittir sıfır olmalıdır diyeceğiz. Devam edelim. Şimdi burası peki ne eşit olacak? dört çarpı alfa ile beta'nın iç çarpımının karesi olacak arkadaşlar. Ee, eksi dört çarpı beta'nın karesi çarpı alfanın karesi olacak. Yani modüllerin karesi. Şu ifadeyi karşıya göndereceğim. O zaman diyorum ki dört çarpı e, alfa beta'nın iç çarpımının karesi küçük eşit olacak kimden? dört çarpı e, modül alfanın karesi çarpı modül beta'nın karesi diyeceğiz. Bu dörtler sadeleşir mi? Evet sadeleşir. O zaman bir alt satıra geçiyorum. Diyorum ki alfa ile beta'nın e, iç çarpımının karesi küçük e, eşit olacaktır kimden? Alfanın karesi çarpı beta'nın karesinden. Her tarafın kare kökünü alırsam, kare kökünü alırsam şu kareyle şu kare kökle karemi götürürse burada mutlak değerli bir ifade ortaya çıkacak. Mutlak değerli e, iç çarpım alfa beta küçük eşit olacak kimden? Bunlar zaten e, pozitif olduğu için şöyle pozitif olarak çıkacak. Modül alfa çarpı modül beta diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Bakın burada biz ne yaptık şu anda? Schwarz eşitsizliğinin ispatını yapmış olduk diye söyleyebiliriz. Şimdi bununla ilgili bir örneğimiz var. O örneğimizi yazıp e, çözelim. Şu örneğimiz şu. Örneğimiz budur arkadaşlar. beş x artı on iki eşittir on üç ise x kare artı y kare büyük eşittir bir olduğunu Schwarz eşitsizliğini kullanarak gösteriniz diye bize sorulmuş. Şimdi burada şöyle bir yol izleyeceğiz. Diyeceğiz ki bir defa bir U bir vektörümüz olsun. U bir vektörümüz beşe on iki olsun. U iki vektörümüz de x ile y olsun. Olsun. Bu durumda U ile U birin iç çarpımı ne olur? U bir ile U ikinin iç çarpımı ne olur? Ee, şimdi baktığımız zaman beş çarpı x artı on iki çarpı y gelir mi? Gelir. Yani aslında ben burada e, ne yaptım? beş ile on ikiyi kullanarak e, U biri seçtim. X ile y'yi kullanarak U iki vektörünü seçtim. Burada bunun farkında olmamız gerekiyor. Peki şunu silelim artık, hatta e, o zaman şöyle yapalım. Şu ifadeyi şöyle şurada kalsın. Zaten bu da kime eşittir? on üçe eşittir diyebiliriz. Sonuçta burada şöyle bir eşitlik vermiş. O zaman şöyle diyelim arkadaşlar. Şimdi Schwarz eşitsizliğini kullanarak gösteriniz diye bize sorulmuş. O zaman şöyle yapacağız. U bir ile U ikinin iç çarpımının mutlak değeri küçük eşittir kimden? Modül U bir çarpı modül U iki diyeceğiz. Peki U bir ile U ikinin iç çarpımını biz, biz ne bulduk? beş x artı on iki y olarak bulduk. E yazalım yerine. Diyorum ki beş x artı on iki tane y. Mutlak değeri küçük eşit olmak zorunda kimden? U birin boyu. E, U birin boyu kimdir burada? Bulalım. Modül U bir. Birincinin karesi artı ikincinin karesinin karekökü. Yani yirmi beş artı beşin karesi yirmi beş. on ikinin karesi yüz kırk dört. Karekökü. Kök yüz altmış dokuz. O da on üç olarak karşımıza gelecektir. O zaman modül e, U bir on üç olacaktır. Çarpı U iki. U ikinin modülü.
Peki U ikinin modülü nedir arkadaşlar? Onu bulalım. U ikinin modülü eşittir x kare artı y karenin karekökü olmaz mı? Olur. Onu da yerine koyacağız. Diyeceğiz ki x kare artı y kare. Peki şu ifade kime eşitti? E, on üçe eşitti. Onu da yerine koyalım. E, on üçtür. on üçün mutlak değeri on üçtür. Küçük eşittir. on üç çarpı karekök x kare artı y kare. Burada bu x sadeleşir mi? Yön değişmez. bir küçük eşittir x kare artı y karenin karekökü. Her tarafın karesini alırsam bir küçük eşittir x kare artı y kare oluşur. Dolayısıyla bunu da şöyle yazamaz mıyız? X kare artı y kare büyük eşittir bir olur mu? Evet olur. Peki bakın nihayetinde bunu bulduk. Bizden ne istiyordu? Bizden bunu istiyordu. Peki aynısını bulduk mu? Evet. Schwarz eşitsizliği sayesinde biz e, bu eşitsizliği bulduk diye söyleyebiliriz arkadaşlar.